Var. İletişim uzmanı Burak Toraman bizimle birlikte. Yani olmazsa olmaz mı? Bu e, sosyal medya bağımlılığı ne anlama geliyor? Herkes artık bütün sosyal medya programları, sosyal medyadaki hesaplar sosyal medya detoksu yapmamızı salık veriyorlar. Öyle bir noktaya geldik. Siz de mevcut platformda gezerken çıkan reklamlarda karşılaşmışsınızdır. Sosyal medya detoksu yap, telefonu elinden bırak, ekran süreni kısalt diye. Ama zaten onu onu kendisi
Telefonu elinden bırak diyen de telefonu telefon içerisinden uygulamadan söylüyor size.
aynen ondan bahsediyorum.
Ama bunu ben istersem yaparım.
O da ayrı bir bohem.
Bana kimse söyleyemez.
Ondan bahsediyorum. Ama işin bir tarafı da eğlence ya da işte sosyal bir mecra olmaktan çıkmış durumda. Mesela bu suikastla ilgili bile bunu konuşabiliyoruz. Burak Toraman aramızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Bu kısıtlamayla ilgili siz bize neler söyleyeceksiniz? İşin e, hem yani tabii bir suikast sonrasında bunu konuşuyoruz. Nasıl bir iletişim e, görünümü veriyor? Bu Türkiye açısından e, nasıl bir algı sağlanıyor? Hem onu konuşalım hem de bu e, sosyal medya mecraları olmazsa olmaz mı? Bir bağımlılık mı söz konusu? Siz bu süreçte ne gördünüz?
Ee, öncelikle bu son bir engelleme durumuyla alakalı konuşmak gerekebilir. Ee, bu katalog suçlar içerisinde e, paylaşılmıştı bu cezanın ve bazı politikalarıyla çeliştiğinden dolayı e, Türkiye'nin yasaklama getirildi.
Evet.
Ama burada en büyük sorun şu, ben biraz daha az önce konuşulanları dinledim, bir farklı olarak bakıyor olabilirim. Çünkü e, şöyle bir durum söz konusu, yasakladınız ve e, elimize ne geçti? Burada şöyle bir dezavantaj var bence Türkiye Cumhuriyeti Devleti açısından. Alanı tamamen boş bıraktık. Yani bu şu demek oluyor. Birincisi alanı boş bıraktık. İkincisi de insanları çeşitli uygulamalara yönlendirdik.
Hı.
Ne gibi? Ve V P N gibi uygulamalara yön-, e, yönlendirildi. Kimse konuşmuyor ama herkes bunun farkında.
Ki oralardan da mesela hesap hırsızlığı yapılabiliyor. Çok kişinin başına gelmiş özellikle bu dört günlük süreçte.
Phishing yaptılar, evet.
Tabii.
Evet, evet. E, hesap bilgilerini çalıyorlar, e, bu şekilde ve bu hiç güvenli değil. Buradan bir kez daha söyleyelim. Çok kullanılıyor, evet. Ama bunu da geçtiler ve e, D N S ayarları üzerinden de girilebiliyor. Bunu internette sürekli e, paylaşılan şeyler bunlar. Bu yani yasak bize ne kazandırdı açıkçası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne? E, çok bir getirisi yok. Tabii ki de bürokratik açıdan bir duruş sergileme olabilir. Fakat hiçbir zaman bu dijital medya şirketlerinin özgür bir ortam olduğunu, katılımcı demokrasiye tamamen bir katkı sağladığını düşünmek çok fazla e, iyimserlik olur. Çünkü bu şirketler zaten kurulduğundan bu yana, e, ilk girdiğiniz aşamadan bu yana verilerinizi topluyor ve bunu açık bir şekilde de dile getiriyor. Daha birkaç yıl öncesine kadar Cambridge Analytica örneği var mesela. E, bunun gibi birçok olaylar varken zaten bu platformlara bir özgürlük, e, ve demokrasiye, e, katkı sağladığı yönünde çok pozitif bakmamız, e, tabiri caizse biraz abes bir durum olabiliyor. Zaten bu bilinen bir şeydi. Fakat buradaki durum Bir e, insanların elinden giriş izninin alınması tabii ki bir tepkiye yol açtı. E, devlet burada ne yapabilir? Daha farklı yollar da uygulayabilirdi tabii ki. Ama bu da bir e, seçenek. Dediğimiz gibi dezavantajlarını konuşmak gerekebiliyor ama e, şu da bir gerçek. Burada bir ekonomi dönüyor. Büyük bir ekonomi var Instagram üzerinden. E, insanların geçimini sağladı. Bu bir e, dezavantajlı durum kişiler açısından baktığımızda. E, diğer taraftan e, bir tartışma konusu da yani bu e, kişiler nasıl oluyor da e, giremiyor ve az önce bahsettiğiniz gibi doğum günü kutlamaları vesaire gibi e, tartışmalar da var. Biz de Instagram, şey, Twitter'dan görüyoruz bu tartışmaları. Ama bunun e, ötesinde insanların tepkileri anladığım kadarıyla elinden haklarının alınması yöneli e, üzerineydi. Fakat işte burada belki Türkiye Cumhuriyeti farklı bir yol izleyebilirdi. Şundan dolayı söylüyorum. Çünkü Türklerin gücü sosyal medyada çok yüksek. Bunu nereden anlayabiliyoruz? E girin, yani çok basitten futboldan örnek vereyim. U E F A'nın sitesine girdiğinizde, FIFA'nın sitesine girdiğinizde en fazla Türk oyuncuları paylaşıyor. Neden? Diğer oyuncuları paylaştığında on bin beğeni alıyorsa Türk oyuncuları paylaştığında yüz bin, bir on katı, on beş katı fazla etkileşime giriliyor. Türkler bu konuda gerçekten güçlü. Bu, bunu daha önce nerede, nerede görmüştük? Ee, bir e, oyun oluşturmuşlardı. Böyle bir görsel çiziliyordu, saatler sürüyordu ve Türkler oraya gittiğinde Türk bayrağının en büyük Türk bayrağını çizmişlerdi. Neden? Çünkü çok fazla bu e, sürecin içerisindeyiz. Hiç sosyal medyanın adı fark etmeksizin bütün e, Türk vatandaşları olarak burada aktifiz. Bunu olumlu kullanmak lazım. Meydanı boş bırakma demiştim. Evet, biraz öyle oldu. Çünkü siz yoksunuz. Olanlar kim? Ee, Batı ülkeleri ve e, efendim söyleyeyim İsrail taraftarları ve orada sürekli şu pompalanıyor. Evet işte e, Hamas bir terör örgütü. Evet işte Hamas bakın neler yapıyor, öldürdü ve onun karşısında İsrail'in neler yaptığını gösteren görüntülere de engelleme yasağı getiriyor. Instagram'ın, daha doğrusu Metaverse'ün ideolojik tarafı bu zaten. Bu biliniyordu. Bu bizim için bir e, nasıl diyeyim sürpriz olmadı. E bu, bu Tabii, buyurun.
Burak Bey, bir şey söyleyebilir miyim? Zaten bir dakika içerisinde Filistin'le ilgili bir destek paylaşımı yaptığınızda Meta otomatik olarak kendi algoritmasından kaldırıyor. Yani meydanı nasıl dolduracaksınız ki bu mantıkla?
Şimdi orada şöyle bir şey var. Belirli e, kelimeleri ve cümleleri evet kesiyorlar kesinlikle. İşte burada farklı kelimelerle. Bunu Twitter'da çok görüyoruz. Mesela bir e,
Karpuz emojisi, şusu busu, ya ben sadece Haniye'nin fotoğrafını paylaştım, Allah rahmet eylesin diye bir dakika içerisinde kaldırıldı. O içeriğinizi kaldırıldık, paylaşımını da tekrar paylaşmıştım. Belki takip edenler bilecektir. Yani sadece bir görselden herhangi bir İsrail'in İsrail'in isminin geçmemesi, e, terörle ilgili bir cümlenin, bir kelimenin yer almamasına rağmen kaldırıyor. Böyle bir algoritma.
Burada estağfurullah, dediğiniz gibi çok fazla engellemelere karşı müdahale olabiliyoruz ama şunu unutmamak lazım.
Kusura bakmayın.
Elon Musk'la Netanyahu'nun bir sözü vardı birbirine benzer. O her zaman akılda tutmak gerekebilir çünkü buradaki amaçlarını da gösteriyor. Şöyle demişlerdi, e, gele, şu an Wikipedia'ya en fazla kim bilgi girerse gelecekte savaşı o kazanmış olacak. Yani dijital medyayı, daha doğrusu bütün sosyal medyayı ve e, internet e, ekseninde değerlendirirsek kesinlikle öyle.
Dijital savaşlar.
Burada en fazla kim aktif olursa geleceğe yönelik e, öyle bir baskınlık olacağını düşünüyorlar ki
Doğru ama top onların, saha onların. Yani mahalle maçları yapardık biz çocukken. Topu olan kötü de oynasa o takımda oynamak zorundadır.
Oynasa kazanır. Evet.
Veya istemediği çocuklar takımdan çıkmak zorundadır. Çünkü top onun. Top olmadığı zaman oyun diye bir şey söz konusu değil. Yani burada belki başka şeyleri konuşmak lazım.
Sahada onun.
Daha yerli milli, daha küresel yapının güdümünde olmayan oluşumların
Ama bunun da
Yani ama ya Çin'in ya Amerika'nın
Hatırlar mısın?
sosyal medya
bu platformlar.
Yani bunlar tabii bunlar uluslararası programlar.
ya da daha uluslararası bir birliktelik ve küresel yapının en azından yönetemeyeceği, benim istediğim şeyi yayınlayacaksın, istemediğimi yayınlamayacaksın şeklinde hani daha formel, daha hukuki zemine taşınan bir yapı belki oluşturulmalı.
geçtim
Herkesin özellikle dijital güvenliğini sağlayabilmek adına
Çok zor.
Twitter'da ya da benzer bir şey niye yapılmadı?
belki de.
Orada daha çok zaten.
Twitter'da Elon Musk aldığı için yapılmadı. Elon Musk orada bir tutum, bir duruş sergilediği için.
hala şu an.
Hani başka bir duruş sergileseydi nasıl geçmişte yani Trump'ın hesapları kapatıldı biliyorsun. Trump'ın, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanının onların istemediği biri olması nedeniyle o dönemde hesabını kapattı.
Trump yazınca evet Kamala Harris çıkıyor.
Şimdi daha neden bahsediyorsunuz? Sansür, basın özgürlüğü, ifade özgürlüğü filan cafcaflı sözleri çok fazla uhdesinde barındıran ama uygulamaya geldiğinde benim istediğim dışında bir şey varsa her türlü gaddarlığı yapan, tırnak içerisinde zorbalığı yapan bir yapı bu.
Bunun geçtiğimiz Buyurun hocam.
Ama buyurun buyurun lütfen siz buyurun.
Hatta geçtiğimiz haftalarda hatırlarsan Gözdeciğim gündeme getirmiştik. Şirketlerin Amerika'daki bu şirketokrasinin artık demokrasinin önüne geçme tehdidi. Tam da saydığımız bu şirket geçti işte.
Çoktan geçmedi mi zaten yani?
Tam da geçti ve Amerika'da Biden'da hatırlarsan birkaç ay önce Beyaz Saray'da yapılan toplantıya bu şirketleri davet etmesi temel sebebi buydu.
on yılların konusu. Evet.
Bu dijital savaşın artık biz e, Filistin'de, Gazze'deki savaşı konuşuyoruz ama bu savaşa artık dijital savaşın bence çok önemli bir unsur olduğunu, bütün dünya bunun farkında. Dolayısıyla sadece sosyal medya bunun sadece küçük bir parçası.
Evet. Kaldı ki bir siber saldırı yapıldı, işte bankacılık sistemleri çöktü.
Deneme oldu.
Evet.
Konuğumuzun e, sözlerini tamamlamasına müsaade edelim vedalaşmadan önce Burak Toraman.
Evet.
burada az önce denilenlere de katılıyorum. Yani, dijital medyaların bir ideolojisinin olduğunu ve bunun bir sahiplik yapısının olduğunu e, takdir edersiniz ki bu şirketlerin hepsi de Amerika'da Silikon Vadisi'nde. Yani bir, bir nebze de şöyle denebilir, Amerika'nın istediği derecede özgürüz ya da özgürlük anlayışı onların çizdiği çerçevede ele alınan bir durum.
Evet.
E, bunu e, kesinlikle söyleyebiliriz. Buna ek olarak e, Sosyal medya araçları sadece Instagram özelinde değil bir bağımlılık yarattı mı? İster istemez bir belli oranda bağımlılıktan söz edebiliriz tabii. Bir ihtiyaç mıdır yoksa e, tüketim toplumunun içerisinde bize ihtiyaç olarak dayatılan bir durum mudur diye düşünürsek evet, kesinlikle birazcık dayatılan bir duruma doğru gidiyor. Çünkü orada ne kadar varsınız o kadar görünüyorsunuz. Instagram fenomenlerine herkes Twitter'da böyle bir eleştirel yaklaşıyor. Aslında doğru. Çünkü şöyle bir şey söz konusu. Onlar sadece bir sosyal medya aracına bağımlı oldukları için influencerlar özellikle yok olduğunda kendileri de kimliklerini kaybediyorlar. Çünkü oraya göre bir kimlik inşası var. Ama diğer taraftan geleneksel medyada da bu tarz ünlü olanların hala ünlü kaybetmemesi, influencerların tabii sosyal medya aracına bağlı olması da ayrıca olumsuz bir eleştiri olarak değerlendirilebilir açıkçası.
Evet. Peki çok kısa, bu engel devam edecek mi? Ne kadar daha devam eder? Çok kısa buna da varsa bir tahmininiz alalım.
Bu engellemenin ne zaman açılacağına yönelik kararı tabii ki de e, muhtemelen Türkiye Cumhuriyeti Devleti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı karar vereceği bir durum. E, devam etme süresinin ben biraz daha e, olabileceğini görüyorum açıkçası. Instagram'da bir sabah uyanıp da bir anda evet ben Filistin konusunda duyarlıyım, Türkiye'de haklı bu konuda diyeceğini de pek düşünmüyorum açıkçası.
Ne? Tabii ki.
<laughs> Öyle bir, bir durumun söz konusu olacağını düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de daha önce YouTube'da iki yıl, Wikipedia'da galiba birkaç yıl yine kapalı kalmıştı. Instagram'da bu yolda gider mi bilmiyorum. Tabii ki de görüşmeler devam ediyor diye okuyorum açıkçası. Bu konularda her gün her an değişebilir gibi duruyor.
Peki. Burak Toraman, çok teşekkür ediyoruz katkıları için. Sağ olun.